<laughs> Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Bir sürü şey.
Bir sürü şey yapıyoruz.
Say. Ben de kahvemi içeyim o sırada. Sen say.
Tamam. Önce çarkı feleği çeviriyoruz. Sonra çıkan şeyi böyle mutlu ıslat. İlk bul. Mesela ne çıktı? Bu çıktı diyelim. İlk çıkan şeyi buluyoruz. Sonra böyle yapıyoruz.
Önümüze alıyoruz. En çok kart alan kazanıyor.
Önümüze alıyoruz. En çok kart alan kazanıyor. İkinci oyunumuz Uno. Üçüncü oyunumuz Tabu. Sonra 3 renk boyama challenge. Sonra da ödev videosu gelecek.
Aynen. Ödevleri çekimde yapmazsak çünkü yapamıyoruz hiçbir şekilde.
Evet.
Aa, parça oradaymış bak. Hadi.
O zaman başlayalım. İlk ben mi çevireyim?
İlk biz de ilk defa oynuyoruz bu oyunu.
Evet, bugün ilk defa oynuyoruz. Tabuyu oynadık, Uno'yu oynadık. Bir tek ilk defa bu oyunu oynuyoruz.
Hadi bakalım. Kivi kurabiye top neymiş? Bu da tavuk gibi bir şey. Kivi kurabiye. Ben topu buldum.
Bir saniye. Ben çiviyi buldum. Bir saniye. Bir saniye. <laughs> Gelmiyor. Dur, ben buraya toplayacağım içleri.
Sen tamam, sen oraya koy, ben de buraya toplayayım.
Çivi.
Şimdi topu kurabiyeyi sen buldun.
Kurabiye.
Diğeri neymiş? Tavuk gibi bir şey.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Buldum.
Neymiş o? Waffle.
Waffle'mış ya. Ben tavuk diyorum.
<laughs>
<laughs>
2, 2, 2 aldım.
Evet, şimdi ben çeviriyorum.
Çevir bakalım. Ben sayacağım neler olduğunu. Hemen. Evet, şimdi yaprak, şu ünlem gibi, armut ve bu.
Aynen.
Yaprak buldum.
Ben şunu buldum.
Ben yaprağı buldum.
Avokadoyla başka bir şey kaldı.
Avokadoyla şu kaldı.
Şu çizgili bir şey. Heh, o bu. Buldum. Bir avokado kaldı.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Oo.
Ters vurdu. <laughs> Ha, o muymuş çizgili, evet.
Yaprağı buldum, yaprağı buldum.
Avokado nerede? Buldum.
Ah be.
Hadi.
4, 3.
4-3.
Hadi arkadaşlar çeviriyorum.
Sen oraya koymakla uğraşma bence. Mesela buldun ya. Hop buraya al.
Ha.
Sonra oraya koyarsın.
Bir saniye arkadaşlar ben yapıyorum.
Ha, sonra sayarız. Hadi çevir.
Çeviriyorum ve ben sayıyorum. Ay dur.
Ha. Bunu yaptık.
Bunu yaptık, bir daha çeviriyorum. Hem yaprak, düz yaprak, ilaç, çilek, kareler.
He. İlaç kutusu, kareler, çilek, yaprak. Yaprak, güzel. Çileği buldum.
Ay yaprağı da adını ben koymuştum.
Evet, demin koymuştun. Neydi? İlaç kutusuyla kareler.
İlaç.
Kareler kolay olması lazım. Nerede kareler? En kolayı karelerdi ama <laughs> şartlarda bulamadık. Daha önce mi aldık? Yok. Sende var mı kare hiç?
He?
Yok.
Bulamıyor muyuz?
Bir saniye, kutuda kalmış olabilir mi?
Yok.
Olabilir bu arada.
Niye?
Ben kutuya bakayım mı?
Hadi bul bak bakalım.
Bir saniye, ben bu kutuya bakıp geliyorum.
Kareleri bulamadık.
Kareleri bulan kareleri onundur. Baba.
Kutudan çıkarsa senin olsun. <laughs> Tahmin etmiş oldum.
Tamam. Ben tahmin ettim. Hemen kutusuna bakıyorum. Yok. Bir saniye arkadaşlar, yere mi?
Eksik çıkmıştır diye.
Hayır, yere de düşmüş olabilir. Ya durun. Herkes baksın.
Tamam.
Çarkıfeleğin.
Boş ver, tamam gel.
Bir saniye, çarkıfeleğin altı.
Yok yok demek ki.
Bir saniye.
Ya o da farklı tur. Daha kolayı. İkili ikili o. Biz zorunu almışız. Ha bak hepsinin arkasında puanlar var arkadaşlar.
Ha, hemen bakalım.
Bak 10 puan. 30 puan.
Bakalım.
Bunları toplayacağız.
Ha evet, sonunda bakacağız hemen.
Aynen al.
Bir saniye arkadaşlar, kareye yine bakalım.
Kareyi boş ver. Oğlum sonra bakarız. Şimdi bulamadık. Bunları bulduk değil mi? İlaç kutusu, çilek.
Evet.
Tamam.
Çilek. Bir saniye, yaprak bende.
Yaprak.
İlaç kutusu da bende.
Tamam, çilekler de bende. Tamam. Vuruyoruz.
Vur. Ben sayacağım. Ben saymadan yapmak yok. Ben saymadan yapmak yok.
Bu portakal, yıldız, üçgenli şey.
Şu yıldız.
Daha sonra yapmak yok diyoruz.
<laughs>
Ben de bunu buldum. İneği. Ay inek diyorum. İlaç.
Ben de bunu buldum.
Portakal ne kaldı? Üçgenli jelibon. Bu.
Bakayım.
10 puan. 10 points. Oo, 30.
30 mu?
Hadi çevir.
Sonunda bakacağız. Çeviriyorum.
Elma, nar, bayrak, ayakkabı.
Ayakkabı.
Nar.
Ay bir saniye. Ben tutamıyorum.
Böyle, böyle, böyle bastır.
Bir saniye.
Elmayı bul, narı bulduk. Bayrak al.
Alamıyorum.
Ne kaldı? Ayakkabı kaldı.
Ayakkabıyı ben buldum.
Ha, ayakkabıyı buldum. Bayrak. Ben de şey buldum.
Nar.
Nar bende.
O zaman hepsini bulduk. Ya.
Elma, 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 elma.
Aa.
Çevir bakalım.
Çok eğlenceli.
Molekül, genetik, kelebek, bir de yoyo. Yoyo'yu ben buldum.
Şimdi bir saniye. Neler kaldı? Hemen bakıyoruz.
Şu yoyo, kelebek, bir de ayar. Dişliler.
Şunu ben buldum.
Tamam. O zaman kelebek ayar orada.
Ayarlar.
Kelebeği ben de şu genetik şeyini bulduk mu?
Kelebeği sen buldun.
Bulduk. Yoyo'yu bulduk mu? Yoyo. Bulmadık. Yoyo var burada bak.
Burada.
Heh. Yoyo şimdi düştü. Çeviriyorum.
Kaç puanmış bu yoyo?
Çeviriyorum.
Çevir.
Bunu yapmıştık.
Yaptık.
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 İncir, limon, limon, uçurtma şeftali.
İncir neredeydi? Bak, inciri buldum.
İncir, limon, uçurtma şeftali.
Limonu da buldum.
Şeftali bende.
Uçurtma mı?
Uçurtma kaldı. Bravo. Hata geçti Defne.
10 puan.
Yapıştır. Şöyle yapalım. Şunları da getirelim şöyle. Ortak yapalım.
Yaptık. Yaptık.
Yaptık.
Yaptık.
Şöyle yapalım gel. Bunu yapalım hadi.
Bu mu?
Donat, karpuz, ayıcık, turp.
Ayıcık. Karpuz.
Karpuz hangisi? Benim bulduğum.
Ay.
Ne kaldı? Ayıcık mı?
Bir saniye, bir saniye. Ayıcık bende, donat bende.
Karpuz bende. Şey kaldı, soğanlar. Ha. Hadi bakalım. Şimdi bak şöyle yapalım artık çünkü çok az kaldı. Mesela şu.
Saniye.
Elma, ananas, kuyu, limon. Limonu buldum.
Elmayı buldum.
Elma senin geçen bulduğun elma. Ne kaldı?
Ananası da buldum ben.
Limon mu kaldı? Yok, limon. Limon bende.
Hep bu kaldı.
Heh, kuyu kaldı. Şöyle hemen.
Bir tane ben yapayım mı? Bunu yaptık mı?
Bunu yapacağız bunu.
Bu da son mu?
Ya, bu. Yaprak, karpuz, bisiklet, alarm. Alarm burada. Yaprak, karpuz, dilimi, bisiklet, alarm.
Bisiklet bende. Karpuz dilimi bende.
Bu da bende. Şimdi maymun, gözlük, dumbbell, yıldız. Dumbbell.
Maymun. Gözlük.
Diğeri neydi?
Maymun gözlük dumbbell.
Nerede lan bu? Ha. Gözlük, gözlük, dumbbell, yıldız.
Maymunu ben buldum.
Şimdi bence bunları tamam mı?
Bir saniye, bir saniye.
Nasıl olsa bir tane kaldı ya. Bir tane kaldı ya.
Bunları...
Seçelim. İki sen iki ben.
Hayır, ikisi iki ben değil. İkimiz de birisi elimden, birisi bundan tuttuğumuzu yapalım.
Nasıl yapalım?
3, 2, 1.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi bütün kartlarımızı ortaya alıyoruz.
Şimdi kritik zaman. Krisis zaman.
Telefonun nerede?
Neden?
Hani hesap makinesi açacağız. Ben istiyorsan toplarım da.
Hadi bakalım. Şimdi benim telefonumla, eski telefonumla oluyor.
Evet. Defne'nin telefonu değişiyor arkadaşlar.
Hesap makinem neredeymiş benim hesap makinem, hesap makinem.
Oyun çok güzelmiş.
Bunu çok iyi.
Bunu 4 kişi oynayabiliriz.
4 kişilik zaten oyun.
Evet.
Hesap makinemi bulamıyorum arkadaşlar.
En önemlilere gir.
Hesap makinem. Şimdi benimkileri toplayalım bakalım.
Toplayalım bakalım. 30.
30
Sen şöyle ben basayım.
30 artsın.
30 artı.
10
Evet.
10
Evet.
20 30
Evet. Evet.
20 10.
Evet.
Bu arada arkadaşlar siz de evde hesaplayabilirsiniz.
Hı hı.
<laughs> Diyormuşum, dermişim.
<laughs> Hile yok bak. 20.
20
Hı hı.
20 20 30 20 10
Evet. Evet. 30. 20. 10.
10 20 30
10. 20.
30, 30, 20.
30, 20, 10, 20, 30, 30,
Hı. MasterChef şey gibi oldu. Hı. Sana verdi puan. Hı.
10, 10, 30, 30 ve 30.
Aynen. 30, 30, 10, 540 puan senin.
500K! Baba ben seninkini hesaplayacağım bir saniye.
Bakalım geçebildim mi seni? Aynen.
Heyecandan telefonumu kapadım. Evet baba söyle bakalım.
Söylüyorum. 10,
Bir saniye.
20, 10, 30, 30, 30, 20, 20,
<laughs> Şu ana kadar 700
10, artı 10,
artı 10 artı 10 artı 20 artı 10
10, artı 10, artı 20, artı 10, artı 30,
artı 30 artı 30 artı 20
artı 30, artı 20, artı 10, 10 saydım.
artı 20
Artı 20 dedim. Zaten bak artı 10 şimdi.
artı 10 artı 10
Artı 10, artı 30,
artı 30
artı 20.
artı 20. Babam ise ben kazanıyorum. Babam 370.
Ben
Ben 500'lerdeyim. Babam 370. Ben kazandım.
bu oyunu Defne kazandı. Şimdi geçiyoruz diğer oyunların kurulumuna. O yüzden şimdilik bay bay.
Bay bay.
Bu oyunun ismini de getir gösterelim.
Bu oyunu
Kutusunu gösterelim arkadaşlar.
bu oyun
Reklam yapalım. Burada oradan gözükmüyor.
bu.
Smash and win.
Şimdi
Smash and win.
iki tane gösteriyoruz. Babamla seçeceğiz ikimiz.
Önce bay bay yapıyoruz.
Bir ikimiz seçelim de bir.
Bu videoyu kapatıyoruz.
Bunu tabu, bir tabu yapalım.
Bence bir tur tabu yapalım. Ne bu Junior?
Bir tabu yapalım sonra onu.
Tamam.